Evet gençler, Taunus'umuzun e, debriyaj, el freni ve sübap ayarını yaptırmış bulunmaktayız. Traktör sesimiz gitti. Acayip sessizleşti. Şöyle açalım kapılarımızı. İlk önce debriyajı göstereyim. Debriyaj pedalı gördüğünüz gibi pamuk gibi oldu arkadaşlar. Aynı şekilde el frenimiz de tutmakta. El frenimiz de yapıldı. Ve traktör sesimiz gitmiş bulunmakta. Dizel araba gibi çalışıyordu araç. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gaz vereyim. Azıcık uzaktan tutalım. Ön tarafa gel motora. Motorumuz artık sessiz çalışmakta, gaz ayarımız da yapıldığı için. Gördüğünüz gibi. Makinemiz bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, ön taraftaki şey, ön taraf diyorum, direksiyondaki Ford logomuz da değişti ve e, kapı lambamıza led çekildi. Sonradan aklıma geldi bunlar, kusura bakmayın. Gaz ayarımız da yapıldı ve e, ön taraftaki Ford logomuz değişti gördüğünüz gibi. Daha yapılacak şeyler var. Bunların videosunu çekmeye fırsatım olmadı yapılırken. Bu part birde arkadaşlar, part ikide de daha güzel şeyler gelecek inşallah. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı ve paylaşmayı da aynı şekilde. Hoşça kalın arkadaşlar.